Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün her saniye bir artı hız simülatörü oynuyoruz. Her saniyede bir hız geliyor bak. Yani anlamışsınızdır. Ben ilk bir şurayı yapayım da. Gene like atıp abone olmayı unutmayın. Gerekli mi? Abonelik derken he, 400 Robux'luk. Günlük premium. İlla 400 Robux harcayacağız. Harcamasak olmuyor mu ya? Milletin babası Robux almıyor. Robux almıyor. Millet Robux'suz Slender'lar dalga geçiyor. Çok kötü. Ama siz de Slender olmayın. O Stitch Fake de bir kişi önünüze gelirse veya beyaz emo'ya benzeyen emo kıyafetli vurun abi. Veya reportlayın biliyorsunuz. Vallahi ben öyle yaparım da top geliyor, top geliyor. Ölecektik. Biz buraya bir gelelim. Tamam. Gidelim şimdi. Ha, top gelmeden. İnşallah gelmez. Gelmedi. Oh, çarpmadı. Buradan gidemeyiz. Top çarpar. Tamam, top gitti. Hemen koşalım. Ay geliyor. Hızlıca geliyor. Tamam. Saklandık. Gidelim. Yok, gidemeyiz. Ha, direkt şuradan şuraya atlasam yok olmaz. Ha, geliyor, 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 geliyor. Zıpla. Oh, son anda kaçtım vallahi. Burada bekleyeyim bir 300 olsun, ondan sonra gideyim. Yoksa top bana çarpar. Heh, gitti. Dur, ben 300 olacaktım. Hayır. Evet. Hemen gittiği gibi yürü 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 yürü. İlla 300 olmama gerek yok. Ah hayır, top çarpacak. Neyse, şunlardan bir alalım. 300, 340 hız geldi. Tamam, burayı bir deneyelim. İşte bu zor gibi.
Buraya geçenler like atsın ve abone olsun. Zıplayamadık. Buradan geçelim. He, bunlar belli bir sürede kayboluyor. Burayı geçtiyseniz de like atın ve abone olun derken çok fazla zor. Burayı yapalım. Atlama yokmuş. Tabi bak buralar çok zor. Beklemek gerekiyor. Biz sabırlıyız ama. Bu tek yere gönderiyor ki. O adamın 450 hızı var. Kolayca geçiyor. Ve 10 zaferi var. Ama ben geçemiyorum. Ancak geçtim be. Yok, geçemedim. Şimdi ancak geçtim. Buradan geçemiyor ki. Hediyeler varmış. Oradan da alalım. Tamam. Şimdi deneyelim. Geçeceğim buradan ya. Evet, geçtik. Buradan. Yok, bu bizi geriye atıyor bayağı bildiğin. Atmak da yok. Bekleyeceğiz. Değiştirme. 600 olsun mu geçeriz ya. Bak hala geçemiyor. Şimdi deneyeyim. Yürüyebiliyoruz ya azıcık. Bu çok fazla ama. Burayı yapalım. Oradan geçerizdir. Haydi.
Yaparız biz. Dondurmacılar yapar. Sonda öldüm. Ama dondurmacılar tekrar yapar. Gerçek bir dondurmacıyım ve bunu yapacağım. Gerçek bir dondurmacı olarak bunu tamamladım. Şu an yürüme hızım çok az. Ama bir zaferim var. Bu da çok iyi. Vay, 250 yürüme hızı geldi. Günlük grup ödülü mü? He, tamam. Bir şey istiyormuş. Ay, yumurtalar var. Bir tane tek zaferlik var. Açalım. Şansımıza köpek geldi. Nerede? Burada. Alalım. Tam artık saniyede 2 yapıyor. Daha da iyi. Hadi. Geçti. Buradan da geçeriz ya. Ezan olduğu için sesini kısacağız. Tamam. Ezanda ses kısılır. Aa, buradan geçemiyoruz. Bekleyelim. Bir 400 olalım. Olduk. Geçeriz ya. Evet ama zor geçeriz. 1 milyon yumurtası. 1000 Robux. Almazdım. Böyle bir oyun için gerek yok bence o kadar bir şey. Buradan geçemiyoruz. Bir 500 olayım ya ben. 500 olunca geçerim buradan.
Şimdi geçebilirim işte. Canım sıkıldı. Şimdi bu neymiş? Günlük döndürme. Döndürelim. 100 kazanç. Hadi. 5000 yıldız geldi. Bu da iyi. Bak şurada VIP diyor ya. Yok, geçemiyormuşuz. Ortasından geçmek yokmuş. Peki başka bir yerden? Tamam, edelim. Bu kadar arkadaş var zaten. Gelmedi. O kadar hızlıyım ki. Ben mi buradan mı gelsem? Hadi gerçek bir dondurmacı olarak buradan kolayca gideceğim. Oo, nasıl üstünden atladım gördünüz mü? Gerçek bir dondurmacı olarak buradan kolayca geçeceğim. Hop. Gördünüz mü? İşte gerçek bir dondurmacı. İki zaferle onu mu alsam? Şu adama bak. Ne kadar çok hız kazanıyor. Biz de onun gibi olacağız. Bir tane kedi yavrusu. Çok iyi. Takalım. Üçer üçer. Çok iyi. Şu an azıcık yürüyüş hızı oldu. Biz böyle gidelim. Yok. O kadar da çok olmuyormuş. Buradan deneyelim.
Çok uzun sürer. Ama bak buraya yapabiliriz ya. Böyle atlamadık. Abi belki 1000'e kadar yürüyüş hızı çıkar. İster yani. Neyse biz deneyelim gene. Oh, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Şu an 200 hızım çıktı bile. Gittikçe zorlaşıyor. Öldüğüm yere geçtim. Ama gene öldüm. Tamam, bu sefer burayı yaparım. Hemen ölmedim topa. İşte iyiyim. Gerçek dondurmacı buna ölmez. Kazanacağım. Yok. Kalalım. Tamam, gidelim. Kalalım. Hemen gidelim. Kalalım. Gidelim. Kalalım. Gidelim. Oh, geliyor geliyor. Kalacağız tabii ki de. Gideceğiz. Yok, gitmeyeceğiz. Ne yarışı ya? Merak ettim. O yüzden katılacağım. Oh, adamlar çok hızlı. Ama ben daha çaylığım. En çok bu kadar mı gidebiliyorum ya? Azıcık daha hızlı olmam gerek. Aa, bir tane hediye geldi. 500 yürüyüş hızı. İşte şimdi oraya gideceğime inanıyorum. Bitirmek. Yapabilirim. Siz abone olun ve like atın. Ben yapayım. Hayır. Yapamayacağım. Çok az kaldı ama. Hadi daha çok hızlı olayım. Hayır.
Gerçek bir dondurmacı kazanırdı ama ben o kadar da iyi bir dondurmacı değilim herhalde. Ama sonraki tur daha iyi bir dondurmacı olacağım ve geçeceğim. Oh. Ve şimdi buraya geçeceğim gibi. Koş koş koş. Tamam. Aa. Artık nasıl bir dikkatsizlikle, yani nasıl bir dikkatsizlikse düştüm. Burayı yapabilirim ya. Dondurmadan hızlı zıplayan yoktur. Kazandım. Toplam 3 zaferim oluyor bu petlerle birlikte. Ay'a gidemiyorum ama şu an çok şey olduğu için çok dakika oldu yani. Benim şurada bir videoya bakma şeyim var. 16 dakika olmuş, hatta 17 oluyor. O yüzden kapatacağım. Hadi bay bay. Ama dur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Dilim kaymıyor. Neyse.